Koronavirüse karşı yerli aşı çalışmalarında sona gelindi. Faz üç çalışmaları kapsamında yurt genelinde kırk bir merkezde TURKOVAC aşısı yapılıyor. Erzurum ve Kayseri'de de gönüllüler hatırlatma dozunu yerli aşıdan yana kullandı.
Yerli aşı TURKOVAC faz üç çalışmaları sürüyor. Hatırlatma dozu gönüllülere yapılmaya başlandı.
Türkiye'de kırk bir merkezde yerli aşı TURKOVAC faz üç çalışmaları yapılıyordu. Aşının uygulanması için de gönüllüler bekleniyordu. Erzurum'da da ilk gönüllü hastaneye geldi ve aşısını yaptırdı.
İkinci dozunu oldum. Üçüncü dozunu olmadım, beklettim. E, yerli milli aşımız çıksın, onu oluruz diye. Aşımız olduk, şu an için herhangi bir sıkıntı görünmüyor.
Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde de gönüllülere üçüncü doz aşıları uygulanıyor.
Yani gayet iyiyim, bir sıkıntı yok. Ve aşı olmak isteyen herkesin e, <laughs> gelmesini bekliyoruz buraya. Yani aşının ne kadar önemli olduğunu bu aşımıza çok iyi anladık.
Hatırlatma dozunda yerli aşı olmak isteyen gönüllüler için bazı şartlar var.
Öncelikle Covid on dokuz geçirmemiş olmak gerekiyor. İkincisi iki doz Sinovac aşısı olmuş on sekiz ila elli dokuz yaş arasında olan ve ikinci Sinovac aşısının üzerinden yaklaşık olarak üç ila dokuz ay geçmiş olması gerekiyor.
Gönüllü başvuruları e-nabız üzerinden alınıyor. Aşının seri üretimine geçilmesi için en az üç bin kişinin hatırlatma dozunda Turkovac'ı tercih